Merhaba arkadaşlar, Game of Thrones herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle beraber Hunger Games oynayacağız.
Minecraft Hunger Games.
Yanımda Erim var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu çocuk.
Ve ben de video çekiyorum.
Sen üstteki chestleri al, ben alttaki chestlere koşayım. Ne dersin?
Okey, sen orada daha iyisin.
Sen boğuluyorsun ya. Geçen boğularak ölüyordu adam. Hunger Games'te boğularak ölen ilk mal. Diamond Iron Sword. Hep Diamond Iron karıştırma.
Oh. Oh.
Ne aldın?
Oh. Diamond kafalık bir de kılıç.
Boğulacağım. Ah oh.
Oh.
Kaçalım artık.
Kanka hadi.
Bütün üstlere sen mi baktın?
Evet, hayır. Kanka hadi. Gel.
Ne tarafa doğru, o tarafa doğru mu? Gel. Bende hiç zırh yok, var mı sende fazla?
Yok.
Hepsini giymiş ya.
Yay var mı?
Yok. Bende bir tek kılıç var.
Daha mı? Daha mı?
Abi çıkamadım.
Daha çıkıyor.
Abi çıkamadım. Lanet olsun.
Ben çıktım.
Evet. 10 saniye çabuk kaçmamız lazım. Daha 10 dakika.
Hayır.
Diamond Sword gördüm de alamadım ya. O kötü oldu.
Kanka neredesin?
Ah, yay buldum.
İstersen at bana.
Ah. Ve zırhlarıma bak.
Adam geliyor mu?
Gelmiyor. Ben yani görmedim. Ama öldürüyorlar direkt. Acımasızlar.
Neredesin ki?
Ya devam et işte oradan dümdüz. Var ya, arkama bakayım derken chest gördüm sağ. Of. Ok da vereyim mi sana ok?
Ver.
Al. Ok.
Of, 10 tane oldu, yes.
Ah, Diamond Axe daha güçlüdür senin elindeki kılıçtan.
Allah!
Ben olmasam. Ay, dur, pantolon ne? Tamam bunu da al. Oğlum ben seni besledim lan.
Diamond in this. Hep ben seni besliyorum.
Ben seni besledim.
Hadi kanka.
Aa, bir daha chest. Yay buldum kendime de. O kaç tane okum var senin?
10.
5 tanesini ver bari.
Tamam dur. Veriyorum. Şu dağa çıkayım.
Aa, dağda bir tane kask gördüm. O ayakkabılık da gördüm.
Kanka al. Attım.
Bir dakika. Ayakkabılık gördüm.
Kanka şu tepede var. O ye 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 ye.
Neredesin sen?
Şuraya attım kanka okları.
Heh, gördüm. Nereye attın lan? Nereye attın?
Buraya. Buraya. Şu ileride.
Aldım. Kafalığın var mı senin? Iron kafalık var. Oh iyi.
Diamond.
Ay. Hep karıştırma ya. Ya elim gel oradan tersi, oradan tersi, oradan tersi. Of, iron olmuş yani adam ya. Biz daha takılalım öyle. Bütün şeylerden var.
<laughs>
Huh.
Aa, ağacın tepesinde chest var. Allah kurtun annesi. Buzlu yere girelim mi? Chest var.
Bakarız. Gidelim.
Heh.
Aa.
Tuzağa mı düştü?
Hayır. Da o chest'i nereden alacağız?
Bilmiyorum. Ay hızlı kapan. Ne?
Chest'i nereden alacağız?
Chest yok ki.
Var bak.
Babayı alırsın o zaman. Aa evet yol varmış. Aldım. Da çıkamayacağım büyük ihtimal bu tuzak.
Yok burada var.
Büyük ihtimal evet tuzak.
Şuradan gir.
Tuzak.
Kanka sana azıcık yemek atayım da. Al.
<laughs> Sağ. Çok yalnızım benim.
Kanka.
Heh. Al sana bir chest.
Al şunu.
Ben burada beni kimse bulmaz aslında. Neyse. Tamam tamam benim zırhım var tamam.
Kanka ben uçayım.
Hadi kendine iyi bak.
Allah.
Kanka şunu al şunu al. Elim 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 gel gel gel.
Besle beni. Heh. <laughs> Kanka görüşürüz.
Seni hiç unutmayacağım Erim.
<laughs> Gel.
Allah belanı versin.
Ormanlarda dolu. Aa, evleri.
Aa çıkış buldum galiba dur dur.
Dur. Buldun mu?
Buldum.
Bulduysan oradan soldan kaptır.
Buldum.
Yes.
Yeah.
<laughs> O kadar üzüldük la. Şu evlere gel kanka.
Ay, o ayrılık. Hiçbir şey de değmez. Neredesin?
Şu evlere gel kanka, evler.
Tamam geliyorum. Şimdi Erim sana ibretlik bir soru soracağım.
Hı.
5 okumu geri verir misin?
Veririm.
<laughs> Ay. <gasps>
Al.
Tek tek atıyor adam ya.
Daha kolay.
7 tane verdin.
He? Olsun, sende kalsın.
Sen daha iyi okçusun tamam.
Olsun kanka sana. Sana lazım değil ama. Burada yoktu. Kocaman evdi değil mi burası? Yoktu galiba.
Var var şurada var bir tane. Çekil. Yokmuş. Koca yukarıya bakayım. Hayvan gibi hep chest yok ya. Veya biz göremiyoruz.
Daha çok küçük chest. Aa, buldum buldum.
Bilen var mı acaba? Nerede?
Açılmıyor ya. Bu açılmayanları hiç sevmiyorum.
Neredesin ki?
Şu karşı evlerdeyim ya.
Al.
Allah, bir tek benim elmam var. Sen yiyecek var mı?
Ah. Ah.
Yes, potato.
Abi daha pardon al bunu da. Al.
Dur kanka şu eve bakalım. Yes, chest. Oh yeah. Sende ne var kanka? Dur kanka sana bir hediyem var. Gel. Kanka neredesin?
Yem gerek yok benim. Ben karşıdaki evlere geçtim.
Kanka neredesin? Kanka sana çok güzel hediyem vardı. Senin kılıcın ne?
Iron.
Tamam benim de ay, onu da, bu da ayrı. Ama sana bir pantolon vereceğim. Al.
Ne pantolon? Iron mı?
Aa, senin ayrı mı? Bir tek o ayrı. <laughs> Benim bir tek ayakkabı ihtiyacım var iron.
Ayı ya. Benim aynı ayakkabım olsa ciddiyim verirdim. Vermeyecektim.
Ne var?
Şurada chest vardı. Aynen. Ay, ezik kaldım ben ya. Ay. Benim 3 tane adam geliyor falan.
<gasps> Ay.
Şaka şaka.
Önce orası tuzak olabilir.
Haydi çekil çekil çekil.
Troll mü yazıyordu?
Evet açamıyorsun ya.
Oh yandım. Ah, ah!
Ben vurmadım abi.
Hayır adam var. Hayır. Deathmatch.
Canlarımız full oluyor zaten gidince. Şu diğer diğerine saldıralım bence direkt. Abi bana vurma.
Oy.
Şu trolü sen al, ben de diğerini alayım.
Yes, bir tanesi gitti.
Diğeri ölmedi. Ayı. Ayı ölmedi.
Ah, ah! Ölmüyordum.
<laughs> Ölmedi ayı ya.
Ah. Kanka dur şimdi eşya paylaşımı yapalım.
Kanka sen full iron mı olmamı isterdin benim?
Evet. <laughs> Dur bir dakika.
Kanka.
Dur. Ha.
Dı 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 dı. Sana dur şeyle atıyorum bak. Al. Yo, dur onu bana ver. O dur. Hayır onu.
Almadım ki lan.
No. Yemek ister misin? Ah.
Hayır. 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 Oh.
Ne oldu?
Birden oyun dondu böyle.
<laughs> Senin elinde ne var? Diamond Axe mı var?
Hı hı.
Ah. Ah. Bak kendime altın kılıcı aldım.
Yes.
Sana Diamond'ı verdim.
Uuu. O da kesin enchantlı. Ah dur başlamadık ki lan. Öyle istedin değil mi kanka? Tut. Okul öldürecek. <laughs> Bir iki kalp.
Hayır.
İki kalp dostum.
<laughs> Ya.
İki kalp.
Ya bak, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ibneliğin sonu böyledir.
İki. İki.
Arkadaşlarınızla ibnelik yaparsanız böyle mal gözüküyor.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.